Selam ben kedi. Aykut Elmas. Vay.
Oğlum hadi beni evime götür artık. Ben evimde kalayım.
Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya.
Yok ben rahat edemedim burada. Kendi evime gideyim.
E yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa.
Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay.
Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle, gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum, tamam.
Hadi görüşürüz.
Herkesin kendi evi canım. 1, 2, 3.
Oha. Maşallah.
Oh, şuradan da.
Has. Bu çok iyiymiş yalnız, bu bayağı iyiymiş.
Oo ne bu, erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Eve club kurmuş. Üstünde barmeni falan da var.
Bak Yok söyleyeyim ha.
Barmeni DJ falan var.
Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Bize ses çıksın ses.
Aa lan kimle gelmişler? Aferin aferin.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi.
Kuzum geldi diye ıspanak yaptım.
Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisi.
Niye almıyor bu tablet? Almıyor işte. Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim, hadi gel.
Barkın hoş geldin. Selamlar.
Annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor zaten. Kumar mı?
Tamam.
Bir de ben 2-3
Ya ama bunlar çok eski. Ben bunları izledim. Bitti ya. Evet.
Cümleten
Net sıçma garantili yani. Ağzına sıçma garanti sonrasında.
Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen
de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca
bok yoluna gittin.
Teşekkür ederiz.
Instagram'a günde 50 tane nargile dumanlı video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Ne?
Yok benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de videoya çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Hidroflorik içirme mi?
10 milyon izlenmiş.
Ha siktir, iyi izlenmiş. Benim yer belli oldu, görüşürüz.
Küfredenler cehenneme.
Çık, çık sen hiçbir şey yok orada. Çık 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 çık.
Acaba neler var o dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz'le Bonibon saat.
Komşu kızı Filiz'le Bonibon saati.
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor.
Yaramaz Gizem.
Var mı beyler? O halde alın bakalım.
Şuraya. Sarı. Sarıdan sarı kola.
Rüyaya gel ya. Ee?
Bu ne lan?
Ay anne lokum mu? Ama kesin
Son kullanma tarihi 2003. Allah be.
Kuzum benim. Hadi söyle bakayım. Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
Evet, psikolojik travma bölümünden ilk sorumuz geldi. Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa.
Karışma sen, çocukken bize de soruyorlardı. Hadi söyle kuzum, hangisi?
Benim oğlum annesini de babasını da eşit sever babaannesi. Değil mi oğlum?
Aha, annemi de babamı da eşit seviyor.
Yok, bir tanesini seçiyor.
bu ben.
Annen mi babam mı?
Ama eşit seviyorum ben. Ya tamam işte eşit seviyor, sıkıştırma şu çocuğu ya.
Sıkıştırmıyorum ya, ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi 5'ten geriye sayacağım.
Oo anne bir dakika, ne yapıyorsun ya? Şşş.
Annenin mi sefil beynini dağıtayım yoksa babanın mı? 5.
Korkma oğlum, söyle birimizi gitsin, önemli değil.
3. 2.
Tamam, babamı daha çok seviyorum.
He işte bu kadar ya. Tamam işte.
Eşit sever.
Bu eşit değilmiş ya, babasını daha çok seviyormuş. Eşit Babası dedi
Bir şey diyeceğim. Ben bunu hiç bu açıdan düşünmemiştim. Acaba gerçekten bu yüzden mi soruyorlardı? Eğer bu yüzden soruyorsa babaanneler ve anneanneler bu çok kötü niyetli ya. Benim çocuğumu daha çok seviyor gibisinden eğer yapıyorlarsa bunu umarım böyle değildir de. Lan şimdi dank etti her şey. Şimdi her şey dank etti. Çok kötüsünüz ya.
ama.
Çok kötüsünüz.
Gelin bak delirtme beni. Babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün kızım, ne istiyorsun sen?
Üzme dedenleri usludur. Bir hafta sonra görüşeceğiz, tamam mı?
Evet evet tabii ki doğru.
Tamam abi ya sen işine bak, biz oynarız onu ya, hadi bakalım.
Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben karanlık bunlar görünce yanıyor.
Ulan be biz de saf saf bir de ikisini de eşit seviyorum ben.
8 yaşında biliyorsun, çok fazla istiyor. Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir haftada?
Ben ikisini de eşit seviyorum.
İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun vallahi, baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada?
Ava gitti, gelir şimdi.
Av mı?
Ha geldi geldi. Ha, hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Babaanne! Al, tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim.
Ya baba ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma.
Bre Deyus, sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim, destur ver, alayım şu zındığın kellesini.
Ha yaşa torunum vallahi ya.
Zındığın.
Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani.
Sus!
Enteryalist köpek. Hay maşallah torunuma.
Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum, harf inkılabı.
Bir gecede cahil bırakıldı.
Kılık kıyafet kanunu.
Batının oyunu.
Oh yeah torunum. Ya baba çocuğu Tesla olarak verdik, Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma, tamam mı?
Bamsı Bey.
Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli. Heh, aferin oğlum.
Kim her şeyi anlatacak şimdi.
Hadi durdurdum ya, sen geleceksin de hadi başlayalım.
Geldim hadi başla başla.
Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret.
İkinci el ve sıfır araç alımlarında şok.
Ne oldu be bu?
Reklam 50 lira verdi, reklamı atlasın. Gelin kime şıllık demiş öğrenin hadi çabuk.
Ya tamam yeter bu kadar. Bu kadar yeter bu da.